Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 17 Mayıs 2024 günlerden Cuma, hayırlı cumalar diliyorum. Güneşevler'deyiz artık arkadaşlar, altında Güneşevler mahallesindeyiz. Eski kombimiz vardı, Kalisto, onu sökerek onun yerine Baymak duotec Compact modelimizin montajını yaptık arkadaşlar. Müşterimiz bizi birkaç yıldır YouTube'da videolarımızı izliyormuş. Kendisi internet aracılığıyla bize ulaştı. Teklif verdik, fiyat verdik. Bugün de montajımızı yaptık müşterimizin. Arkadaşlar şöyle kendi bir akrabası şuradaki mutfağı balkona katmış. Peteği buraya kendi yeni bir petek almış, oraya takmış. Yoğuşma giderini de kendi hazırlamış. Bu yerler parke olacakmış arkadaşlar. Şöyle kesmiş güzel bir şekilde. Şuradan itibaren de ben çektim yoğuşma giderimizi. Balkon gideri varmış eskiden. İçeriye oraya da verdik arkadaşlar. Ocağımızın acil kesme vanası yoktu. Şöyle ocağımızın acil kesme vanasını taktık. Şöyle yeni 1,5 metre hortum taktık. 14.800 menfezimiz var. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz. Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz arkadaşlar. Şu an kombimizi bir test amaçlı çalıştırdık. Yanında kombi regülatörü vardı. Ben kablo fişli olarak hem oraya yetişecek şekilde hem de fişe yetişecek şekilde bağladım. 2 amper sigorta taktım. Eğer ki Baymak servisi kabul ederse o regülatör kalacak. Kalmazsa da tekrar direkt fişe takılacak. Servis geldiğinde bakacağız. Bacamız %2 ile %5 arası. Şöyle yukarı doğru zaten belli. Akıntısını verdik. Tam yoğuşmalı bir kombi cihazımız. Tam yoğuşmalı olduğu için de bacadaki terleme suyu, yoğuşma suyu kombiye gidiyor. Tekrardan şöyle yoğuşma giderine suyu gidiyor. Şuraya havalığımızı koyduk güzel bir şekilde. Gaz vanamızı, fleximizi taktık. Dediğim gibi Ankara'da kombi işi, tesisat işi bizim işimiz arkadaşlar. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Bu videoyu izleyen arkadaşlar lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım. Kanalımıza destek olalım arkadaşlar. Abone olmak kötü bir şey değildir. Sadece kanalımıza destek olarak abone olalım. Videolarımızdan attığımız işte resimlerden, videolardan haberdar olmak için oradan bildirimlerimizi açalım arkadaşlar. Dediğim gibi örnek işlerimiz var. Her marka model kombi satışımız var. Kanalımızdan bakabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bizden teklif ve fiyat almadan kesinlikle kombi taktırmayın. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Herkese iyi günler diliyorum. Yarınki tesisat işimiz var. Bir tane su tesisatı, komple bir evin su tesisatını değiştireceğiz. Abidin Paşa'dayız. Yarın Abidin Paşa'daki işimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.